Merhaba arkadaşlar. Türk Dili iki dersinin sekizinci ünitesine hoş geldiniz. Bu hafta anlatım bozukluklarını işleyeceğiz. Bu hafta boyunca bazı yazım ve noktalama işaretleri yanlışları hakkında bilgi sahibi olacak, bu yanlışlara verilen örneklerle yapılan yanlışları görecek ve doğru kullanımlarını öğreneceksiniz. Türkçe yazılarda sıkça karşımıza çıkan yazım ve noktalama işaretleri yanlışlıkları şu şekildedir. Sözcüklerin yanlış yazımı, ağız özelliklerinin yazılı anlatımda kullanılması, düzeltme işaretinin kullanılmaması, ayrı ve bitişik yazılan sözcüklerin yanlış kullanımı, büyük harflerin yanlış kullanımı, ki bağlacının yanlış yazılışı, D D A bağlacının yanlış yazımı, noktalama işaretlerinin yanlış kullanımı, kesme işaretinin kullanılmaması veya yanlış kullanılması, kısaltmalarda yapılan yanlışlar, Türk alfabesinde bulunmayan harf ve işaretlerin kullanılması. Sözcüklerin yanlış yazımı. Sözcüklerin yanlış yazımına bazen bilgisizlik, bazen dikkatsizlik, bazen de acelecilik sebep olur. Yazım kurallarına dikkat etmeyen, kılavuz ve sözlük kullanma alışkanlığı olmayan kişilerde bu türden hatalara sıkça rastlanır. Yazılı ve sözlü ifadelerde oldukça sık rastlanan sözcüklerden bazıları şunlardır. Acitasyon yanlış, ajitasyon doğru. Arefe yanlış, arife doğru. Pisküvi yanlış, bisküvi doğru. Dinozor yanlış, dinozor doğru. Alerji yanlış, alerji doğru. Ağız özelliklerinin yazılı anlatımda kullanılması. Sözlü anlatımda sıkça rastlanan bir hata olan yerel ağızlardan gelen alışkanlıkların yazıda devam ettirilmesi de dil yanlışlıklarından biridir. Ağızlarda kullanılan bir takım sözcükler sözlü ve yazılı anlatımda kesinlikle terk edilmelidir. Örneğin, ondan sonracığıma herkesten özür diliyorum cümlesinde geçen sonracıma yerine sonra kelimesi kullanılmalıdır. Diliyorum yerine diliyorum denilmelidir. Düzeltme işaretinin kullanılmaması. Çoğu zaman eş sesli kelimeleri ayırt etmede kullanılan düzeltme işaretinin kullanılmaması önemli yanlışlıklardan birisidir. Örneğin, hala arkadaşım gelmedi cümlesinde yer alan henüz anlamda kullanılan hala kelimesine düzeltme işareti olmayınca hala kelimesi ortaya çıkar. Bu durumda da ortaya babanın kız kardeşi arkadaşım gelmedi şeklinde garip bir anlatım ortaya çıkar. Ayrı ve bitişik yazılan sözcüklerin yanlış kullanımı. Dilimizdeki birleşik sözcüklerin bitişik ve ayrı yazılması belirli kurallara bağlanmıştır. Birleşik sözcüklerin bitişik ve ayrı yazımında esas olan ses türemesi, ses düşmesi ve anlam değişikliğidir. Ancak bu husus oldukça karmaşık bir husustur. Karmaşıklığı ortadan kaldırmak için yazım kılavuzuna başvurmak oldukça faydalı olacaktır. Örnek verecek olursak, dün anahtarımı kayıp ettim cümlesindeki kayıp ettim ifadesi kaybettim şeklinde bitişik yazılmalı. Durumu bilgilerinize arz ederim cümlesindeki arz ederim ifadesi de arz ederim şeklinde ayrı yazılmalıdır.
Büyük harflerin yanlış kullanımı. Özel isimlerin büyük harfle başladığı kuralı genel olarak bilinmekle birlikte dikkatsizlik veya bazı sözcükleri özel ad sanmak nedeniyle büyük harfler yanlış kullanılabilmektedir. Örneğin yirmi Haziran iki bin yirmi bir'de ödevi teslim edeceğim cümlesinde belli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle yazılmalıdır kuralına aykırı bir durum vardır. Bu aykırılığı düzeltmek için Haziran sözcüğü ilk harfi büyük şekilde yazılmalıdır. Ki bağlacının yanlış yazılışı. Ayrı yazılan ki bağlacıyla bitişik yazılan ki aitlik ekinin yazılışı bazen karıştırılır. Ayrıca kalıplaşmış bazı ki bağlaçlarının yanlış kullanıldığını da görürüz. Örneğin, tabii ki insanları hatalarından dolayı yargılayacak olan biz değiliz cümlesinde ayrı yazılması gereken ki bağlacı bitişik yazılmış ve hata yapılmıştır. Bu ifade tabii ki şeklinde ki bağlacı ayrı yazılarak yazılmalıdır. Da D bağlacının yanlış yazımı. Bağlaç olan da D ayrı yazılırken bulunma hali eki olan da D bitişik yazılır. Ancak bazen bağlaç olan da D ile bulunma hali ekinin karıştırıldığını ve bağlaç olan da D'nin bitişik yazıldığını görebiliyoruz. Örneğin, belki sen gelirsin, belki de biz cümlesinde yer alan belki de sözü da D bağlacı ayrılarak belki de şeklinde yazılmalıdır. Noktalama işaretlerinin yanlış kullanımı. Noktalama işaretlerinin nerede nasıl kullanılacağı kurallarla belirlenmiştir. Yanlış yahut gereksiz kullanılan noktalama işaretleri yazılan yazıyı sıkıntılı bir hale sokar. Bu nedenle noktalama işaretlerinin kullanım yerlerini iyi öğrenmeli ve yazı yazarken bu konuda dikkatli olmalıyız. Noktalama işaretlerinin yanlış kullanımına şu cümledeki kullanımı örnek olarak gösterebiliriz. Akşam oldu mu dışarı çıkacağız. Bu cümlede soru işareti yanlış kullanılmıştır. Çünkü mi soru eki zarf fiil eki olan ince ekinin yerine kullanılmıştır. Dolayısıyla mi eki soru anlamı katmadığı için cümlenin sonuna soru işareti değil nokta konmalıdır. Kesme işaretinin kullanılmaması veya yanlış kullanılması. Kesme işareti anlam karışıklığını önlemek için daha çok özel isimlere getirilen hal, iyelik ve bildirme eklerini ayırmak için kullanılır. Daha önceki ünitelerde kesme işaretiyle ilgili kuralları görmüştük. Bazı ifadelerde kesme işaretinin kullanılmadığını veya yanlış kullanıldığını görmekteyiz. Örneğin, Yozgat Bozok Üniversitesi Rektörlüğüne dilekçe yazdım cümlesindeki rektörlüğüne kelimesi kesme işareti kullanılmadan rektörlüğüne şeklinde yazılmalıdır. İbrahim'le İstanbul'u gezmeye gittik cümlesinde ise İbrahim'le sözcüğü İbrahim'le şeklinde, İstanbul sözcüğü ise İstanbul şeklinde kesme işareti kullanılarak yazılmalıdır. Kısaltmalarda yapılan yanlışlar. Türk Dil Kurumu tarafından yayımlanan yazım kılavuzunda kısaltmaların nasıl yazılacağına dair kurallar ve kısaltmalar listesi belirtilmiştir. Bu listenin aksi bir kullanım yanlış bir kullanımdır. Örneğin dün on kilometre koştum cümlesindeki kilometre kullanımı yanlıştır. Kilometrenin kısaltması olan K M noktasız şekilde yazılmalıdır. yüz gram altın bozdur cümlesinde gram kullanımı yanlıştır. Gram kelimesinin kısaltması G şeklindedir.
Türk alfabesinde bulunmayan harf ve işaretleri kullanma. Türk alfabesinde bulunmayan X, W, Q harfleri yabancı özel isimleri ve birkaç sözcük dışında Türkçe'de kullanılmaz. Örneğin ekspres tren buradan geçiyor mu cümlesindeki ekspres sözcüğü ekspres şeklinde yazılmalıdır. Ayrıca İngilizceye özgü logogram işaretinin ve bağlacı yerine kullanılması doğru değildir. Örneğin halı kilim mağazası açıldı cümlesindeki logogram işaretinin yerine ve bağlacı gelmelidir. Evet arkadaşlar, bu dersin sonunda bazı yazım ve noktalama işareti yanlışlar hakkında bilgi sahibi oldunuz. Bu yanlışlara dikkat ederek yazıda yapılacak hataları en aza indirebilirsiniz. Türk Dili iki dersimizin sekizinci ünitesini ele aldık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.